Peki bir şey daha soracağım hocam. Ee, Yüce Yaradan'ın e, katında bütün hepimiz eşitiz değil mi?
Celle Celaluhu. Evet, eşitiz.
Şimdi bazen
Neyde eşitsin ama yani?
kullukta eşit değil miyiz?
Kullukta eşitiz ama istidatlar açısından eşit değiliz. Çünkü senin annenle benim annem aynı değildir.
E yine başa döndürüyorsunuz hocam beni.
Yani ama bak işte bak ne, nerelere kadar.
E niye aynı değil yani? Neden siz zengin bir ailede doğuyorsunuz, ben fakir bir ailede doğuyorum?
Hayır. Şimdi bakın işte dedim ya, tercihler ta arkalara gidiyor. O yüzden söyledim. Tercihler o arkalara gidiyor. Yani şimdi mesela diyelim ki siz sarımsak ekeceksiniz. Sarımsak. Sarımsak neye makbuldür? Bağışıklık sistemi açısından. Nesi var?
Bağışıklık sistemini güçlendirir.
Nesi var içinde? Selenyum var.
Evet.
Selenyum.
Damar açar falan.
Çok güzel. Çok faydalıdır selenyum. Sen bir toprağa sarımsağı ektin. Selenyumun sesi yok. Bu sarımsak selenyum olur mu olmaz? Olur mu olmaz bu top sarımsakla?
Olmaz.
Bitti. Siz yanlış toprağa yanlış ekim yaparsanız onun neticesi odur. Yani sarımsak yine çıkar. Ama bu sarımsakta selenyum yok. İtibar görmez. Çünkü selenyum yok.
Sen toprağında ne yetişeceğine karar vermen gerekir.
Evet. Hepsi bu. O yüzden diyorum ki evet, Allah insanları farklı istidatlarda yaratmıştır. Bak ben, ben sunamıyorum. Ben oraya bakıp konuşamıyorum. Vallahi yapamıyorum. Yok elli kere bana hayır.
Yaparsınız hocam.
elli kere bana hayır.
Şu anda
Biliyorum ben elli kere program önerdiler. Ben sırf bu arazımdan dolayı ben böyle baktığım zaman aha kaybediyorum. Ben şöyle bakıyorum <laughs> bitti, teneke takılıyorum. Ama sen öyle yapmıyorsun. Sen o tenekenin içinden geçiyorsun. Arkadaki Mehmet Ali'yi, Hasan'ı, Hüseyin'i görüyorsun. Ben görmüyorum. Ben illa seninle konuşacağım. Bu bir alışkanlık.
toprağında ne yetiştirdiğin çok önemli.
Ben bu, bu bir alışkanlık. Ben alışmışım. Karşımda kimse olmazsa konuşamıyorum. Çünkü ben toplumla konuşmuyorum. Ben bir fertle konuşuyorum daima.
Evet.
Allah da bir fertle konuşuyor daima. Dikkatle baktığınız zaman.
Peki tam o konuşma esnasında aslında duamız, değil mi?
Evet.
Ee, Rabbin huzuruna çıktığımızda ettiğimiz dua aslında onun kapısını çalmak ve ona bir sesleniş değil mi?
Tabii ki. Ben eyvallah. <clears throat> Ben çok usul eski usul dualar bilmiyorum ama ısrarla şunu söylüyorum.
Peki
Ya Rabbi, nefsimin eksikliğinden. Çünkü nefs anne babalardan tevarüs ettiğimiz bir şablondur. Nefsin şablonu bir ahlakı var. Siz doğduğunuzda onu anne baba iki yüz elli dört anne babadan bir ahlak ediniyor o varlığın, nefs dediğimiz varlığın. Bu onun hoşuna gidendir ve yaratılışında esas olandır. Çünkü o kimyasalları veya o isimleri o miktarda bir araya getirdiğinizde böyle bir insan ortaya çıkıyor. Böyle bir nefs. Benim vazifem, bu dünyadaki vazifem bu nefsimin ahlakını Kur'an'ın veya genel ahlakın şablonuna oturtabilmektir. Vallahi dünyadaki mücadele budur. Yani insanın imtihan dediğimiz şey bu. Hazır bir nefs bulursun. Sen ayrısın, ben ayrıyım, öbürü ayrı. Her birimiz anne babalarımızdan tevarüs ettiğimiz farklı bir kimya, farklı bir kişilik, farklı bir üslup ile yeryüzüne geliriz. Ama bizim vazifemiz bu farklı olan, bize ait olan üslubu bozmadan hayatın kendisi olan veya Kur'an'ın ahlakına uymaktır. Acımaktır, merhamet etmektir, sahip çıkmaktır. Başkası başkası açken yatmamaktır. Yani insan olmaktır.
İnsan ol.
Ama yani neticede bunu görmüyor. Bana vermiş diyor, ona vermemiş diyor. Öyle bakıyor mesela. Abi ben kazandım diyor. Aklımı kullandım diyor. Şunu yaptım, bunu yaptım diyor. Ben kazandım. Zahirde bu. Ama batına gittiğiniz zaman yine o insanın o hale gelmesinin kendi tercihleri olduğunu görürüz. Yani o anne babayı seçiyorsun. Veyahut da yanlış besleniyorsun. Yanlış itikatla gidiyorsun. Çünkü insanın kaderini bozan birkaç şeydir. Bunlardan bir tanesi yanlış düşünce. <clears throat> Yanlış düşünce dediğimiz yani e, hayatı zorlaştıran düşünce. Cenab-ı Hak diyor ki mesela bir ayet-i kerimede la yenfe'u malun ve la benun illa men atallaha bi kalbin selim. Kim Allah'a selim bir kalp ile gelirse kazanacak. Ne demek selim bir kalp? Gerçekten seni seviyorsa seviyor. Gerçekten sevmiyorsa sevmiyor. Hiç halinde münafıklık olmayan, selim, herkesle barışık demektir. Selim, herkesle barışık bir kalp. Sana mutluluk zaten. Mutluluğun ta kendidir, ta kendisidir. İlla men atallah bi kalbin selim. Şimdi selim bir, barışık bir kalbin yok. Fitne fücur dolu. Hep insanların aleyhine çalışan bir zihnin var. Seni rahat bırakmaz ki. Çünkü bizim insanların tamamının büyük bir insanın hücreleri olduğunun idrakinde değil. Ben seni acıttığım zaman büyük insanın canının yanacağını ve oradan o acının bana döneceğini düşünmüyorsun. Sen nasıl mutlu olacaksın ki yani?
Çünkü o ahlakta, o kültürde, o anlayışta değilsin.
Evet. Evet.
Peki ama siz kötülerden bahsediyorsunuz hep. Ben şimdi selim bir insanın, selim bir insanın yani iyi huylu, e, yüce Yaradan'a gönülden inanan ve gerçekten bu dünyada kimseye kötülük etmemiş insanlar için konuşuyorum.
İyiler var. Evet. Peki onlar için zenginliğin fayda olacağını sen garanti edebilir misin?
Zenginlikten bahsetmiyorum hocam sadece.
He.
Bir şey için dua ediyorsun mesela.
Hı.
Hayırlı bir evlilik, hayırlı bir evlat ya da e, bir evim olsun istiyorsun diyorsun.
Hı hı. Tamam.
Yatıyorsun, kalkıyorsun, iman ediyorsun. Bütün gücünle dua ediyorsun, duan kabul olmuyor.
Vallahi benim ömrümün yarısında öyledir. Yani ben kabul olmayan dualarımdan dolayı dönüp dönüp Allah'a şükrediyorum. Kabul olmayan dualarımdan dolayı. Çünkü
Allah'ın verdiğinde de vermediğinde bir hayır vardır düşüncesiyle mi?
yani o ayrı bir şey. Belli bir noktaya geldikten sonra e, bu sefer dünyayı sen istemiyorsun.
Yani Hazreti Peygamber vefat ettiği zaman bizim tabirimizde beş lira bile cebinde yoktu yani. Bizim tabirimizde. Ama öyle Müslümanlar geldi ki vefat ettiği zaman cebinde otuz sekiz milyar dolar vardı. Bu da cennetle müjdelenmişti. Yani Zübeyir bin Avvam cennetle müjdelenmiş bir kul. Ve bunun vefat ettiği zaman otuz sekiz, yani bugünkü anlamda otuz sekiz milyar anlamına gelen dinarı vardı. Bu cennetle müjdelenmiş on kişiden birisiydi. Şimdi o fakirhane gitti. Bunun parası da vardı. Bu da cennetle müjdelenmiş, öbürü de peygamber. Tabii buralarda yani gayretin bir getirisi vardır. Bu adam o kadar büyük bir cengaver ki şey, e, şey neydi mübarek adı? Zübeyir bin Avvam.
Zübeyir.
Ha, yani hayat ortaya koymuş. Bugün de var. Sen hayatını ortaya koyduğun zaman görüyoruz. Yani belgesellerde bir takım tercihlerde hayatını ortaya koyduğun zaman bunun bir bedeli, bir karşılığı vardır.
Hangi dualar kabul olmuyor hocam?
Kabul olmayan dua yoktur.
E var işte.
Tamam şu dedim işte annemi değiştir.
<laughs> Yani
Babamı değiştir. Ben bir erkek olayım. Ben bir kadın olayım. Bu dualar gerçi artık yani duaya kimse şey de yapmıyor. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden istemek neyi yapamaz ki? O zaman senin talebin ve daha önce hazırlamış olduğun ön şartlar. Ben geldim sana. Şimdi şey biraz kullanayım. E, sevgini biraz kullanayım. E, bu kadar bir zaman içerisinde sayısız kere birbirimizi test ettik ve anladık ki biz birbirimize karşı samimiyiz. Geldim, senin elinde bir imkan var ama biraz hatarlı. Yani biraz şey olabilir, ortaya çıkarsa rahatsız olabilirsiniz. Yapabilir misin, yapmaz mısın? Yani bir küçük riski var.
yok, yapmam hocam.
Yani he, küçük bir riski var.
Riski varsa.
Bitti.
Riski varsa yapmam.
İşte bu muhabbet zedelendi. Çünkü tam olarak o sevgi için her şeyi göze almış değilsin. Cenab-ı Hak batında bunu biliyor. Senin istediğin şeyin neyi?
Siz yapar mısınız mesela küçük bir riski varsa? Ben, ben diyelim sizden gelip böyle bir şey istedim.
E, yaparım. Ben yaparım. Benim yaklaşımım budur.
Ama küçük bir riski varsa yani.
Risk var. Risk var zaten dostluk.
Ama nasıl sevdiğinizi riske ediyorsunuz?
Hayır. Şu. O zaman sen sorumu doğru anlamadın. Diyorum ki ben sizden bir şey talep ediyorum. Ama bunun bir takım riskleri var. Ama ben bunu ısrarla istiyorum.
Ha.
Size risk gelecekse yaparsınız. Bana risk gelecekse tereddüt edersiniz.
Yapmam. İşte onu dedim ben de.
İşte ben onu söylüyorum.
Size risk, risk gelecekse yapmam yani.
Ha, yapmışsa tereddüt edersin. Cenab-ı Hak da kuluna öyle bakıyor. Diyor ki ben bunu verirsem bu şöyle olacak diyor. Biliyor çünkü. Geleceği de biliyor, geçmişte biliyor. Salebe geldi, peygambere dedi ki ya Resulallah ya herkese dokunuyorsun. Bir şey oluyor dedi. Dedi ki bana da dua et, zengin olayım. Salebe'ye baktı peygamberimiz, dedi ki Salebe ya sen böyle güzelsin dedi.
Sen böyle kal dedi. Fakir. Aradan zaman geçti. Yine geldi Salebe. Dedi ki ya Resulallah ben de zengin olmak istiyorum. Bak Ebu Bekir neler yapıyor. Bak Ömer neler yapıyor. Bak Osman neler yapıyor. Getirin mallarını diyor. Osman bir orduyu donatacak kadar para getiriyor. Ben de bu sevaba katılmak istiyorum diyor, dedi. Niyeti bu. Yine Peygamber dedi ki Salebe sen bu, bu şekilde güzelsin. Böyle kal. Üçüncü geldiğinde biraz daha sitemliydi. Yüzünü çevirdi. Şöyle dedi. Ya Rabbi Salebe'ye ver. Salebe'nin beş sene sonra sabah namazlarına yeti, gelecek, akşam namazlarına gelecek hali kalmadı. Muazzam bir servet verdi Allah ona. Bu serveti o tabi o zaman serveti develer, koyunlar. Başka ne olacak yani? Mekke'nin orada altın yağdıracak hali yok. Ondan kuyumculuk yapacak hali yok neyse. Ve zengin oluyor. Aradan e, zaman geçiyor ve şey geliyor. Hmm, zekat emri geliyor. Peygamberimiz Salebe'ye e, zekat memurlarını gönderiyor. Kırkta bir diyor. Kırkta bir dört bin koyun yapıyor. Galiba daha fazla yani kırkta biri. Dört bin koyun yapıyor veya şey yapıyor. O da diyor ki ha, diyor ki ya bu bunun neresi ibadet?
Ne variyet.
Bu düpedüz soygundur diyor ya. Bu koyunları ben bu kadar zahmet çekmişim. Niye verecekmişim diyor. Bu düpedüz bir soygundur diyor. Gelip elçi peygambere diyor ki e, Salebe böyle böyle dedi. Peygamberim çok üzülüyor. Yani Salebe'yi defalarca uyardım. Defalarca uyardım. Yani yapma Salebe. Sen parayı kullanamazsın. Parayı aldığında dünyanı kaybed, ahiretini kaybedersin. Yani o noktada. Ama Salebe ısrar etti.
Israr ediyor.
Sonra e, dedi ki Peygamberimiz Salebe'den zekat alınmayacaktır. Bitti. Hazreti Ebubekir'in zamanında geldi, yalvardı, ağladı, yerlere vurdu kendisini. Hayır dedi. Senden zekat alınmayacaktır. Niye? Sen peygambere red çektin. Yani o kadar seni o işten uyardı. Cenab-ı Hak bakıyor. Ey kulum diyor. Ey Nur. Ben sana güzellik vermişim. Ben sana şunu vermişim, halavet vermişim, şunu vermişim, bunu vermişim. Sen bunu benim sana verdiğim nimeti gözeterek kullanmadın. Ay ben çok güzel bir kızım. Elimi sallasam ellisi belli.
Tövbe.
Yani misal. <laughs> Şimdi bu şekilde kullandın. Misal söylüyorum. Vallahi senin yerinde olmak isteyen Türkiye'de seksen altı milyondan seksen milyon vardır. Yanlış mıyım?
Doğru.
Peki hangi nimete şükrettin?
Çok.
Misal. Yani bunu ha, elhamdülillah.
Hepsine.
Niye söylüyorum bunu? Cenab-ı Hak kulun talebine bakıyor. Eğer onun için ahiretine zarar verecek veya insaniyetine zarar verecek bir hal varsa onu vermiyor. Ben vermediklerine bakıp şimdi her gün binlerce secde etsem azdır diyor. Vermediklerim. Neler istedim. Neler olmadı. Hatta bir seferinde yani bir vermeyeyim şeyini bir e, şeyin e, Her şey olacakken son anda bir dakika bir bir elçinin şey yapmaması, bir büyük elçinin imza atmaması veya aslında önüne götürülmemesinden dolayı bana göre benim kaderim değişti. Yani tam başka bir mecraya çevirdi beni. Ben çıktım o şeyin, e, o elçiliğin e, şeyinde, avlusunda hayatta yapmayacağım küfürler yaptım. Sonra polis girdi içeriye. Kardeş bunların arazisi dedi. Gel içeride küfürünü yap dedi. Gel küfür edeceksen dağıttım ortalığı. Sonra al, evet aldı beni dışarıya.
Siz
Dedi ki küfür edeceksen burada et. Çünkü bu onlar elçi binasıdır, ne yaparlarsa yapabilirler dedi. Ben aldım dışarıya. Ondan sonra zaten şeyi kalmadı. Sağ olsun bana bir çay ikram etti, oturduk. Şimdi e, şimdi düşünüyorum. Ben eğer o, o, o anda onu yapacak bir o, o mecraya girseydim bu Mehmet Ali olmayacak.
bambaşka bir Mehmet Ali olacaktınız.
Kesin. Kesin. Onun için sayısız bir e, Vatikan bana burs verdi. Vatikan bana burs verdi. Gel istediğin şeyi doktor şeyi doktora işte yapıyorum o zaman e, Fahrettin Razi üzerine şey üzerine çalıştım. E, İslam dünyasında e, Türklerin yoğun bulunduğu merkezlerde kültür faaliyeti çok güzel bir alan. Şu anda o alanda çalışmış çok güzel de bir kitap var. Gel bizde yap dediler. Bana açık şey verdiler. Adres bu, şey bu, e, gel. Sadece biraz para bulup Vatikan'a gidecektim, gidecektim o adresi bulacaktım. Seni e, işte, bilmem, bilmem ne servisinden yani bir Hristiyan e, Hristiyanların kendi aralarında iyi papaz yetiştirmek için verdikleri bir burs vardı. Oradan da bana burs vereceklerdi. Ben Vatikan'a gidecektim. O bursu yap şeyi yapacaktım. E, o adını söyleyin.
O eğitimi alacaktınız.
Eğitimi alacaktım. Ne olurdu bilmiyorum. Ama bu da bir kader değişikliği.
Kader. İşte seçimler kaderinizi belirliyor.
Evet. Evet. Ama ben sürekli şunu yaptım. İnan. Her daim. Ya Rabbi ben senin razı olacağın hal üzere kalmak istiyorum. Ben onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Evet. Birinci şey diyorum ki evet.
En büyük duamdır.
Diyorum ki birinci madde, birinci madde. Ben senin rızan üzere kalmak istiyorum. İkinci madde şunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ama bu ikinci ve üçüncü veya şu. Bu birinciye mani ise istemiyorum.
Evet. Allah'ın razı olduğu kullardan olalım.
Olmak. Evet.
Allah'ın unuttuğu kullardan olmayalım.
Olmayan. Zaten unutmaz. Aa, ne zaman?
Ya da biz yaptıklarımızla kendimizi unutturmayalım diyelim.
Diyor ki ya diyor ki kul unutur ama diyor ki kıyamet günü seninle konuşmayacağım. Allahu Ekber.
Allah Allah göstermesin.
Dehşet bir şey yani o.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum size.
Evet kardeş ya. Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi sohbet.
Güzel sorulardı.
Ee, ve şunu söyleyeceğim. Zekat meselesinde mübarek Ramazan ayındayız. Yani hakikaten güzelliğinde bir zekatı değil mi? Paranın bir zekatı, yani her şeyin bir zekatı var.
Evet elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani işte ilk çıktığım, bu Ramazan'da ilk çıktığım bir program oldu bu.
Allah razı olsun.
Ee, ancak bu soruları bana bir tane verebilir misiniz? Çok güzel bir e, soruları çok hoşuma gitti. Onu e, şey yapayım.
Canımsınız hocam.
Ben olmasa Ayda'dan alayım.
Ben size bunu teslim edeyim böyle.
E, şey için bu çok güzel de bir e, risalecik olur bundan.
Buyurunuz.
Yani bu sorulara cevap bulmaya çalışalım.
Ayda Kılınç Emanetoğlu.
Kendisi hazırlıyor soruları.
Allah razı olsun.
Ee, ben de elçiyim, soruyorum.
Eyvallah.
Ee, inşallah güzel ve keyifli bir sohbet oldu.
Yani bu hakikaten kaderle ilgili yazılacak güzel bir risale olur bu. Çok, çok güzel sorular hazırlamış.
Hocam inşallah böyle bir güzelliğe, iyiliğe vesile olalım. Olur mu?
İnşallah bunu yazdıktan sonra da gelip ya nasip gelip tekrar konuşalım.
Çok seviyorum sizi. Kader, inşallah bekliyorum. Kader değiştirilebilir. Bazen,
Kader, bir daha gireceğim. Kader değiştirilebilir, doğru bir şey değildir. Çünkü kaderin ne olduğunu bilmiyoruz. Sen kendini değiştirmekle mükellefsin.
evet, bir daha gelir misiniz?
Gelişmekle inşallah.
Peki, bekliyorum mutlaka.
Ya nasip. Allah'a emanet.
İsimler de kaderi etkiliyor. Şimdi önemli bir konuğum gelecek.
Evet o tamam. İsimler de kader etkiler.
Ee, evet, değil mi?
Evet. Eyvallah. Evet.
Yani Mehmet Ali Bulut, sizin isminiz kaderinizi belirliyor.
Şimdi işte isimlerin yani isim, sizde beliren esma ilahiyenin neler olduğunu ismin sana gösteriyor.
Hı. Evet.
Orada da bir seçicilik.